Abi bence biraz abartıyorsun.
Neyi?
Şu yalnız yaşama işini.
Senin hiçbir şansın kalmadığı için kıskanıyorsun değil mi?
Ne kıskanacağım ya. Sadece bir hata yapmanı engellemeye çalışıyorum.
Ah keşke bütün hatalar böyle olsa be. Kendi krallığımı kuracağım ulan, kendi krallığımı. Bak. Ne iş? Tilki erişemediği üzüme koruk der hesabı değil mi? <laughs>
Abi bir şey diyeyim mi? Sen bundan sonra şoförlüğü bırak, bilim kurgu yazarlığına başla. Yani bu kadar gerçek dışı bir hayali ancak bilim kurgu yazarları düşünebilir.
Peki gerçeği nasıl oluyormuş beyefendi?
Ha gerçeği mi? Şöyle. <laughs> Maksut abi kaç gün dayanır?
Bir.
1, 2, 3 gün yetmez, 4, 5, 6 olsun.
Bana bakın, susmazsanız gördüm ilk duvara toslarım ha. Ya sana da aşk olsun Maksut abi ha. Benden yana mısın, domuzdan yana mı?
Domuzdan.
Besle kargayı oysun gözünü.
Bana bak, iyice hayvanat bahçesine çevirdim burayı ha.
Maymun ettin beni be, maymun ettin. Oynama vallahi levye. Şerefsizim vallahi, atarım arabadan.
Mümkün değil direnmek, büyüyemezsin asla. Evlat her zaman bebek. Annem cadıymış gibi dursa da annem, benim annem bir melek, benim annem bir melek.